Herkese merhaba. Bugün Gayrimenkul Haber olarak Nova Group Başkanı Sayın Müjdat Güler'i ofislerinde ziyaret ettik. Hem gündemdeki bugün açıklanan TÜİK verileriyle konut satış verilerini hem de gayrimenkul üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Kendilerine misafirperverlikleri için, sohbetler için teşekkür ediyoruz. Öncelikle Şubat ayı konut satış verilerini konuşuyor olacağız. Şimdi Şubat ayı içerisinde doksan yedi bin beş yüz seksen yedi adet konut satışı gerçekleştiği istatistiklere yansıdı. Bu konudaki görüşünüz nedir Müjdat Bey?
Tabii geçen seneki e, duruma göre artış var. E, ama şu anda bir kesif bir e, Covid olmadığı için bu rakamlar e, bana göre az.
Hı hı.
Geçen sene göre fazla. Ocak ve Şubat rakamlarının daha yukarılarda olmasını arzu ediyorduk. E, bunun sebebi e, gerek konut fiyatlarının artması, gerekse e, faizlerin artması bu rakamın e, aşağılarda kalmasına neden oluyor.
Hı hı. Bu fiyatların son birkaç aydaki ikiye üçe katlandığı bir ortamda bu konut satış verisi esasında benim için biraz sürpriz gibi olmuş olsa da yapmış olduğumuz sohbette siz biraz aydınlatmıştınız beni. Ama bu konuda da bir fikrinizi rica ederim.
Evet, şimdi esasına bakarsanız biz e, kat karşılığı inşaatlarda veya inşaata başlar, özellikle kat karşılığı inşaatlarda, e, çünkü Türkiye'de de sermaye yetersizliği olduğu için çok kat karşılığı inşaat yapılıyor. Buralarda kat irtifak tapusu verdiğimiz zaman buna tapu satışı diye istatistiklere geçiyoruz.
Hı hı, hı hı.
Bu esasında henüz inşaata başlanmanın tevsik edildiği tapular. O yüzden Türkiye'de biz bitmiş, iskanlı, tapu sigortalı e, ve bina sigortalı satışları satış diye addettiğimiz gün gerçek rakamlara ulaşacağız. E, o yüzden bu bizi yanıltıyor. E, bir anda satışlar çok arttı gözükmesine rağmen bunu şeye soracaksın. Çimentocular piyasadan memnun mu? Çimentocular Birliği'ne sor, memnun değil.
Hı hı.
Demircilere sor, memnun değil. Yani bizim e, direkt inşaat malzemesi satan şirketler bu kadar üretimin olmadığını söylüyor. Doğru. Bu esasına bakarsanız e, kat irtifaklı tapu almış tapular da bu rakamların içinde, bu da bizi yanıltıyor. Yani buradaki gerçek rakam e, esasına bakarsanız e, bitmiş, iskanlı, tapu sigortalı, bina sigortalı satışlara bitmiş konut diye addetmemiz lazım. Burada ipotekli konut satışı deniyor. İnanın bunlar bile bitmiş değil. Baştan kredi alıyor kişi. Sonunda daha binası belki kırk sekiz ay sonra bitecek.
Bunda da şey yapılıyor. E, aynı şekilde. E, daha bitmemiş işlemler de var bunun içerisinde.
Hı hı.
Bizim çünkü çok güzel bir özelliğimiz var. Biz daha e, bitmemiş konuta da değerleme raporu veriyoruz. Her nasıl olsa oluyor. Bu gayipten birileri geliyor. Diyor ki bu bina iki sene sonra şuraya artar diyor.
Hı hı.
Tabii bunlar sorunlar da yaratıyor. Gayipten bitmemiş binaya tapu verilmez. Bitmemiş kat irtifaklı tapu diye bir şey esasında olmaz. O alım satıma tabi olmaz. Yani siz kat karşılığı diye bir ucube bir sistemin içerisinde regülasyonu yakalamanız çok zordur.
Hı hı. Evet.